Ben konuşayım mı?
Arkadaşlar selam. Uğur sesin çıktı herhalde, neyse. Konuşalım tabii, neyse. Arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte, yani bu arada katılmaz oldu bu sefer çünkü aktiftiler yarım saat bir saat önce arkadaşlar katılacağız diyen kişiler. Şimdi katılmayacağız falan dediler Discord'dan. O yüzden olmayacak. Neyse dört kişiyiz ama olsun, sorun yok yani. Arkadaşlar olay şu. Ee, çok kişi çekmişti hatta bu videoyu. Biliyorsunuzdur bence zaten. Murder Mystery videolarını izleyenler. Şerif kim olursa e, katili tahmin etmeye çalışacak. Yan yana oturacağız. Aa, arkadaşlar Uğur bu arada konuşmadan mı çıktı artık, ne oldu? Tamam. Aa arkadaşlar bir tane daha kişi girdi. Herhalde, bilmiyorum, neyse. Ortaya gelin, oturun oturun. Dur, kim şerif diyeceğim. Kim şerif? Uğur herhalde konuşmadan çıktı. Sen şerifsin.
Yok oğlum, ben buradayım. Ben şerif değilim de.
He tamam. Ha pardon. Tamam tamam. Ben bu arada sahte silah kullanarak şerif olduğumu şey yapabilirim. Ben değilim, ben değilim, bana sıkma. Ben değilim ha. Uğur sen misin?
Hayır, ben de değilim.
Ben katil olsam sahte silah kullanırım.
Aa, doğrultuyor.
Uğur'a sık, Uğur'a. Uğur'a sık. O. <laughs>
Dur bak şimdi.
Bana sıkma, bana sıkma sakın. Hala düşünüyor. Bu arada yanlış kişiye sıkarsa silahı başkası alacak. Bir kişi daha girdi takipçi. Broma sıkamam <laughs> falan demiş.
Burama sıkamam ne oğlum?
Dondu, dondu.
Ama ayrımcılıktır bu.
Ayrımcılık harbiden ama bana sıkarsa kötü olur. Zaten ben değilim.
Ben de değilim. Bence Elçer olabilir.
Bence küsme ol yazdım ben. Hayır, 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 bana sıkma, bana sıkma. Hayır.
Aa, kim sıcak? Doğan diyor. Aa, Doğan sana sıkıyor.
Lan elveda diyor.
<laughs>
Hadi sık. Ya doğru bildi ya.
İşte bu.
Doğru bildi. Kazandı o zaman yani. Olmadı ya. Kaybettik, bir kişi daha girdi.
Şu an sesiyle bir değil mi? Yani onu söyleyeyim.
Aynen bir o. Tamam, bu arada videonun konusunu biliyor mu bu? Herhalde Discord, Discord'dan geldiyse biliyordur. Rastgele join olursa bilmiyordur. Efendim diyeyim. Harita seçin, hangisini seçelim? Ee, ofisi ofisi seçin, ofisi.
Tamam.
Tamam. Anne yeni maç başlasın hemen.
Ya arkadaşlar Gatli istiyor adam ya. Ya ben size Gatli verirsem başkaları da kalır. Yani sınırsız Gatlim yok. O yüzden gelip benden Gatli istemeyin. Eli ne yazmış? Like atana gerisi sansür. Ben bak bana inanın, ben masumum bu arada. Şerif kim? Dur, Şerif kim? Şerif kim? Heh. Tamam gel. Şerif bu yeni gelen. Eren. Eren kendi
Ne buluyoruz?
Ortada gelin.
Hı.
Oturun oturun. Ters oldu, ters oldu. Heh, ters. Tamam otur otur. Geç. Ben değilim, bana sıkma. Ben değilim. Ben değilim. Ben masumum. İki maç üst üste gelemez zaten. İki maç üst üste gelmez dedim ben. Ben değilim çünkü. Uğur sensin değil mi lan?
Hayır ben de değilim.
Sekiz kişi falan toplamda yazmışlardı. Bir de ekran da vardı hatta dokuz. Şimdi aktif değiller. Yarım saat önce aktif olanlar. Şimdi değiller neyse. Hayır kımıldamak yok, kımıldama, kımıldamak yok.
Random diyor bu. Aa hayır ya.
Aa lan doğru bildi. Hani sen, sen misin, ne oldu? İkisi de ikisi de tek atmış bu arada.
Onu niye söyleyeyim?
İkisi de tek atmış lan harbiden.
Helal olsun.
Neyse. Ama ben birkaç takipçiyle arkadaşlıktan, hatta ben herkesi arkadaşlıktan sildiğim için bana join olamıyor takipçiler.
Bir an,
Çoğu bende değil eskilerinden.
bir an içimden herkesi öldürmek geçti.
Yok yok.
Ama öldürmedim.
İnşallah ben şerif olurum. Kendimi şerif yapabilirim. Tekrar kapatıyorum. Hı.
Hayır öyle bir şey yok. O hileye girer.
Oğlum ben kendimi şerif yaparsam kimin katil olduğunu da benim, ben belirlemem lazım. O yüzden zaten biliriz.
Yani öyle çok daha saçma olur.
Başlıyor. Ekrem üzülecek ya. Bak o kadar gitti ama.
Hadi be inşallah Şerif gelir.
Ama ben şerifim, şerifim. Şerif.
Gerçekten.
Vallahi şerif. Geçin önüme dizilin.
Dan ben değilim bak.
Şerifim.
Bak üst üste iki kere gelemez. Bak ben değilim.
Otur ya. Yan yana geçin, yan yana geçin.
Gerçekten ben değilim.
Hı.
Bak ben değilim. Gerçekten ben değilim.
Yan yana geçin diyeceğim bir dakika. Dur yan yan yana geçin. Hı, tamam.
Bak şu beyazlı.
Şöyle rastgele sıksam mı ya?
Beyazlı.
Sen misin? Sen misin lan yoksa?
Hayır ben değilim.
Nasıl kanıtlayacaksın peki?
Ya iki kere üst üste gelen sandım sen çıkarttın ve sana da geldi. Öyle düşün.
Sen olabilir misin? Eli hiç olmadı. Eliye mi sıksam? Sıktım. Sıkamadım. Sıkıyorum.
Yemin etmek yok ama.
Ya sıktım. Kim lan? Birisi alsın silahı ya.
Aa işte bu.
Ben tutturamadım. O birisi tutturdu.
Cecilia aldı.
Tamam geçin. Dur ye ya yemin yok oğlum, yemin yok.
Ya hayır ya nasıl beni niye bana sıktı? Anlamıyordum ya.
Tamam ya, bir şey olmaz. Ağlama Uğur, ağlama. Gerek yok ağlamaya.
Ama ben ağlamıyorum ama yani her türlü de bana sıkılmaz ki.
Silahımı değiştirsem mi, ne yapsam? Ya dur, chroma hit kullanacağım.
Ne?
Tamam. Hı. Milbase seçin, Milbase, Milbase. Milbase'e gelin. Hı. Tamam.
Sonra istasyonu seçelim.
Bakarız. Ben daha bu, bunu kanalmadan önce falan görüyordum. Özeniyordum bu, bu videolara falan. Şu J D diye bir kanal var ya, Murder Mystery videoları çeken. Onda falan görüyordum. Özeniyordum. Bizim arkadaşlarla falan yapmaya çalışıyorduk. Ali ile falan. Hiç olmuyordu ama bizimki. Neyse. Tamam, kim şerifmiş?
Ya yine
Kim şerifmiş? Tamam, Eli şerifmiş. Ortaya gelin.
Elişer.
Uğur var ya, bence sen katilsin.
Ya hayır bu sefer gerçekten ben değilim.
Bence sensin bak.
Hayır.
Bak bende bak G G tabelası var, gördün mü? Eli olabilir mi? Ben değilim, ben değilim.
Şu Cecilia'dır bence.
Ya hayır hayır, ben değilim, ben değilim. İnan ama ben değilim. Cidden ya, ben değilim ama. Bak ben değilim.
Bak şimdi bana sıkacak ölecek.
Bak Uğur diyeceğim. Uğur sana sıksın, sana sıksın.
Hayır ya bana ikidir bana sıkıyorlar çünkü.
Hadi. Ben değil, ben değil, ben değil. Hadi sık birini Eli.
Hadi ya.
Bismillah diyor.
Aa hayır.
<laughs> Hayır ben alamadım silahı ya.
Aha alamadım ya. Oha ki Doğan'mış. <gasps> Doğan'mış, ben masumum.
Hayır ya, Küspeoğlu ya. Lan bana değil, bana değil. Bana değil, bana değil. Ya.
İşte bu.
Of ya.
Bravo. İki, iki tane aldı ha bu arada. Bu ikinci oldu.
Evet. Aslında bunun ikincisini falan çekebiliriz. Bak bu elle gerçekten.
Evet.
Tamam. Şöyle silahımızı da mı değiştirsek?
O senin seçen.
Hmm. Silah güzel aslında. Ee, House iki yok, oteli seçin. Otel, oteli. Tamam otel. E hadi başlasın, başlasın maç. Uğur bu arada Horrific House videosu vardı ya. Ama ben onu şu an yayınlamamış olabilirim arkadaşlar.
Evet.
Neyse siz ne zaman izlediyseniz artık izlediniz mi bilmiyorum.
Ya ama yine masum oldum galiba ben.
Neyse onda senin sesin benden net çıkmış yani.
Efendim?
Onda senin sesin benimkinden net çıkmış. Yani bunda da öyle olabilir. Ah sesiyle şerifmiş.
Bilemiyorum.
Ya bir zahmet beni vurma yani, ben değilim. <laughs> Hala silah bıçak istiyor ya. Kim? Bir dakika, Küspeoğlu. Katil bana.
Brom değil ama bu brom ayrıcılığı nedir ya?
Eyvallah, eyvallah. Küspeoğlu nasıl? Küspeoğlu nasıl? Hadi, hadi ya.
Hayır ya ben değilim.
Ya nerede sen değilsin? Bence sensin. Ben değilim. Oha lan tutturdu.
İşte bu, helal olsun.
Helal olsun be. Helal olsun.
Ya gördü mü? Nasıl görecek?
Bıçak çıkarmış. Bıçak çıkarmış.
Niye bıçak çıkardı ki? <laughs> Niye bıçak çıkarmış ki?
Neyse. Bu turda yapak da videoda uzamasın. Çünkü part ikisi falan da gelir bunun. Eğlenceli. Yine otel. Oteli seç. Oteli seç.
Oteli seç, oteli seç.
Bu Eren niye sürekli bıçak istiyor?
Ya ben öyle herkese veremem çünkü mesela ben birine bıçak verdim mi kaç kişi var isteyen, o zaman haksızlık olur. Yani o yüzden mesela turnuvada hak edersin, kazanırsın. O zaman bıçağı veririm ama boş boş verirsem.
Yani peki bunun kazanan bir şey mi alacak?
Oyun oynarken mesela arada bazenleri verebiliyorum bıçak falan ama ben ortadayım. Kim şerif? Sen mi?
Ya hayır ya, ben yine şerif olamadım.
Aa, Just Minima girdi.
Eli şerif olmadım.
Minima girdi. He, saat kaç diyor? Saat yedi on bir saat.
Doğan ne yapıyor mu?
Niye oturuyorum?
Yani videodayız zaten.
Tamam.
Doğan bence sana katil.
Hayır lan, ben değilim. Küsbe oğlu. Yeter ya. Ona bir sıkın ya. Aa, hiçbir şey çıkmadı.
Sen yüzde otuz bana en yüksek yüzdeyi verecek ama böyle iş olmaz ki.
Küsbeoğlu. İnan. Lan ben nasıl yüz altmış? Sen yüzde yüz.
<laughs> Biliyorum. Ben kaç? <laughs> Yüzde altmış bir ne ya? Ama böyle olmaz ha. Lütfen.
Yüzde yüz yüz. Küsbe oğlu yüzde yüz yazacağım. Sen bana iftira atıyorsun Uğur, sensin. Bu arada video, evet, daha videonun bilmiyormuş bu arada. Gerçekten Küsbeoğlu bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Ben, bak ben değilim. Eli yapma, ben değilim ya. Bana tutuyor silah. Aa, kime sıkıyor? Dur. Şuna sıkıyor sanki. Küsbeoğlu nasıl sık ya?
Hayır ya.
Oğlum eli bilerek mi sıkmıyor ya? Yoksa yanlışlıkla mı? Küsbeoğlu. Hadi. Zaman bitiyor ya. Bitiyor.
Hadi Ali, hadi Ali.
Küsbeoğlu.
Hadi.
Hadi sık Küsbeoğlu'na hadi.
Hayır ben değilim ya. Al işte.
<laughs> Şimdi.
Her tür beni suçluyorsun Doğan ama böyle olmaz.
Aa bak, bak bu silah koştu. Demek ki bu silahı alamıyor senden.
Ya al işte.
Ya oğlum böyle iş olmaz ya. Ya hayır ya.
Ama her tür beni suçluyorsun. Böyle iş olur mu ya?
Bir kere de şerif olamadım ki.
Ya bir tur daha atalım ya. Bu eğlenceli gerçekten.
Aynen. Ama bu sefer beni suçlama. Gerçekten artık bıktım.
Ah, Ice Castle, Ice Castle, Ice Castle.
Yani <laughs> eşek söveceğim falan.
Tamam.
Ya arkadaş yeter bu masumluk ya.
Uğur sen de şu an sallıyorsun bence. Var ya ben senin salladığını hissettim. Ben bak ben korkuyorum, yapmayın bak bana. Bak ağlıyorum ben. Ortaya gelin. Ortaya ortaya. Yan yana geçin ya. Yan yana geçer misiniz lütfen? Yan yana geç. Ya oğlum bir dakika, ben ortaya bir geçebilir miyim? Şöyle kapak resmi için bazen fotoğraf gerekiyor ya. Ya bir dizilin bir dakika, bir dizilin. Heh. Dizil. Tamam oldu ya. Ya hayır, beni niye vuruyorsun?
Aa, beni vurdu.
Seni vurdu, ben öldüm. Lan sen nasıl öldün?
Biz üçümüz nasıl öldük? Oho, bunlar normal oynuyor, anlamadım ki.
Lan ikimizi vurdun. İkimizi İkimizi vurdun. Aha bu bildi. Ha bu maç kısa oldu, hadi bu maçı da atalım biz, gel. Video çok uzadı bu arada.
Hayır hayır, bu maç herkes birbirini vurdu, anlamadım. Çok saçma oldu.
Yan yana geçin. Geçin.
Bu Jasmina ne yapıyor acaba?
Nima oğlum. Okuman da mı yok lan?
Bu Jasmina bence mal.
Hala Jasmine <laughs> diyor ya. Minima. Minima. Factory'e ver.
Hayır, ben öyle demek istiyorum.
Ne oldu? Herkes abi dur falan diyor.
Oğlum sen onlardan nasıl büyüksün ki?
Like atmayan Titan Pet. <laughs>
Ya oğlum yeter ya, dört ya beştir neden?
Ha Şerif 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 Şerif. Uğur var ya, sana mı sıksam diye düşünüyorum ha.
Tam gel bana sık. Götün yiyorsa <laughs> yani ne diyeyim.
Ortaya yan yana geçin. Yan yana geçin. Yan yana geçin gerçekten ya. Yan yana geçin ya.
Ulan hayat.
<laughs> Ya bıçak dilenme, yan yana geç. Jasmine'im çıktı mı?
Efendim?
Jasmine'im çıkmış mı? Ya Gatli yarışması yapacağım tamam ama şimdi değil.
Evet.
Yan yana geçer misiniz? Tamam. Hmm. Şimdi kim olabilir düşünüyorum bir.
Ya ben değilim bak, gerçekten ben değilim. Beştir masum geliyor. Öncekinde de masumdum. Lütfen.
Hmm.
Gerçekten ben değilim.
Sen olabilir misin?
Bence şey yap. Bence Cecilia.
Seni vurayım mı lan? Bak herkese iftira atıyorsun ha.
Hayır gerçekten ben değilim bak. Bu bak bu arkama geçiyor.
<laughs>
Ben gerçekten ben değilim.
Uğur bana olmadığın bir şekilde kanıtla.
Efendim?
Bana bir şekilde kanıtla.
Dörttür masum geliyor artık, bunda da masum geldi gerçekten.
Ha, ona hiç inanmıyorum. <laughs>
Ya al işte. Ya gerçekten haksızlık bu ama ha.
Ama oğlum ne kanıtla dedim, sen kendini inandırma.
Yemin ederim haksızlık bu.
O zaman hadi video, video bitiriyorum ben. yirmi dakika olmasına otuz dört saniye kaldı. Neyse video bitti.